Değerli arkadaşlar, basınımızın değerli mensupları, bildiğiniz gibi Türkiye'de ilk kovid on dokuz vakasının görülmesinden sonra okullar yüz yüze eğitime kapatılarak uzaktan eğitime geçildi. O tarihten bugüne kadar da bu şekilde geldi. Dün itibariyle okul öncesi eğitim ve ilkokul birinci sınıflarla sınırlı olmak üzere haftada önce bir gün, sonra iki gün yüz yüze eğitim yapılacak. Bunun dışında kalan bütün sınıflar artı yüksek öğretim belirsizliğini koruyor. Eğitim dendiği zaman elbette yüz yüze eğitim akla gelir. Ancak salgın bir türlü durdurulamadığı için de zorunlu olarak çocuklarımızın ve öğretmenlerimizin sağlığını koruma adına bu tarz eğitim şekilleri gündeme gelmiştir. Uzaktan eğitim uygulayan bazı ülkeler bu sürecin daha verimli olması için ücretsiz internet, bilgisayar ve tablet dağıtımı, bant ağını genişletme, ailelere eğitim desteği sağlama gibi destekleri devreye koymuşlardır. Ülkemizde ise uzaktan eğitime geçildikten sonra uygulamada pek çok sorun oluştu. Hem teknolojik imkanlardaki yetersizlikler, hem de internete erişim olanaksızlıkları uzaktan eğitimi olumsuz olarak etkilemiştir. Bu süreçte üniversitelerin kapasitesi ve altyapısı da uzaktan öğretime uyumda farklılıklar göstermiştir. Öğrenciler mesleki becerilerini geliştiremeden ve uygulama eğitimlerini tamamlayamadan bir üst sınıfa geçmiş ya da mezun edilmişlerdir. Eğitim alanında tam bir karmaşa ve kaos yaşanıyor. Zaten iktidarın on sekiz yıllık eğitim karnesi de malum. İktidar milli eğitimde yedi kez bakan değiştirmiş, onlarca kez de sistem ve müfredat değişikliği yapmıştır. Bu sayılar zaten eğitimdeki ciddiyetsizliği ve karmaşayı ortaya koymaya yetiyor. Bunların üzerine eğitimde bu süreci de iyi planlayamadılar ve yönetemediler. Mart ayından beri çeşitli açık, çelişkili açıklamalar, çelişkili kararlar durumu iyice içinden çıkılmaz hale getirdi. Milli Eğitim Bakanlığı topu Bilim Kurulu'na, Bilim Kurulu Cumhurbaşkanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı da YÖK'e atıyor. Ne öğretmenler, ne öğrenciler ve ne de veliler yarınını göremez durumda.
Öğrencilerin sayısı azımsanmayacak bir bölümü uzaktan eğitimden yeteri kadar faydalanamadı. Pandemi sürecinde eğitimde fırsat eşitsizliği kendini daha da belirgin olarak ortaya koydu. Halkın farklı sosyoekonomik imkanları göz önünde bulundurulduğunda olumsuz durumda olan ailelerin çocukları uzaktan eğitime dahil olamadı. Milli Eğitim Bakanlığı uzaktan eğitime dahil olamayan çocuklarımızın uygulamalardan faydalanabilmesi için gerekli önlemleri acilen almalıdır. Bilgisayar, tablet ve internet erişimi olmayan öğrencilerin sorunları giderilmelidir. Durumu olmayan ailelere teknoloji ve internet erişimi desteği sağlanması en önemli ihtiyaçtır. Ayrıca bu öğrencilerin eğitim açıklarını gidermek için çalışmalar yapılmalıdır. Bunun yanı sıra imkan bulamadığı için teknoloji kullanım bilgisi olmayan ailelerin uzaktan eğitim araçlarını kullanabilecekleri bilgilendirme çalışması da yapılmalıdır. Mesleki ve teknik eğitim gören öğrenciler için alternatif yöntemler devreye konulmalıdır. Bu süreçte öğrencilerde meydana gelen konu eksikleri, öğrenme kayıpları belirlenerek telafisi için planlamalar yapılmalıdır. Yüz yüze eğitim süresi, öğretim süresi ilkokul öğrencileri için mümkün olduğunca artırılmalıdır. Sınıf mevcudunun fazla olduğu okullarda öğrencilerin gruplara bölünerek dönüşümlü olarak okula gelmeleri, böylece örgün eğitim ile bağlarının tam kopmaması sağlanmalıdır. Verilen derslerin takibi yapılmalı, öğrencilerin ne düzeyde yararlanıp öğrendikleri değerlendirmeye alınmalıdır. Bu değerlendirme öğretmen ve eğitim kurumu bazında çeşitli ölçme araçları ile olabileceği gibi merkezi sınavlara da e, tabi tutulabilir. Öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin, öğrenci ailelerinin kaygılarını giderecek ve rahatlatacak bir yaklaşımla sorunlar çözüme kavuşturulmalıdır. Değerli arkadaşlar, basınımızın değerli mensupları, son zamanlarda iş adamlarının, meslek örgütlerinin ve sektörel birliklerin açıklamalarına baktığımızda çok ciddi uyarılar yaptıklarını ve büyük kaygılar taşıdıklarını görüyoruz. Artık bazı sıkıntılar saklanamaz hale geldi.
Bazı kesimler için ise artık adeta deniz bitti denilecek seviyeye gelindi. Özel okullarda okullar başta olmak üzere servisçi, kantinci, kırtasiyeci gibi sektörler işte bu seviyededir. Bunun yanı sıra esnafa ve işletmecilere verilen kredi destekleri, vergi ötelemeleri gibi konularda da ödemesiz dönem bitti. Ve ödenmesi gereken borçlara ilaveten bunların yanına yenileri de eklenmiş durumda. Zaten desteklerin çoğu faizli banka kredisiyle birkaç ay borç ötelemeden, ertelemeden oluşuyordu. Şimdi o borçların ödenme zamanı geldi ve bu piyasa koşullarında ne kazanç var ne de ödemeler için elde avuçta olan bir birikim var. İktidarın ekonomik yönetimine baktığımızda ise mevcut durumun ve problemlerin üzerine düşmek yerine verilerde yapılan akıl oyunları ile milletin algılarını etkilemeye çalıştıklarını görüyoruz. Ortada bir sorun olduğunu kabul etmeyip gerçek ekonomik tabloyu olduğundan farklı yansıttıklarını görüyoruz. Bu şekilde davranıp V tipi düzelme bekliyoruz açıklaması yapmak çözüme katkı sağlayabilir mi? Yaşanan ekonomik, ekonomik durumun kötülüğünü görmezden gelip en kötüsü, en kötüsü geride kaldı diyerek yanlış bilgiler vermek çözüme katkı sağlayabilir mi? Tüm dünyada ekonomik dengeleri etkileyen bir pandemi gerçeği var. Doğru. Ancak ekonomide son yıllarda yaşanan kriz halini tamamen pandemi sürecine bağlamakta doğru bir yaklaşım olmaz. Yanlış ekonomik politikalardan vazgeçmeden, inandırıcı olmayan rakamlarla algı operasyonu yaparak hiçbir şey düzelmez. Üretime yönelik olmayan yatırımlardan uzaklaşılmalı, başta tarımsal üretim olmak üzere kalkınmaya ve üretime dayalı ekonomiye geçilmelidir. Değerli arkadaşlar, basınımızın değerli mensupları, Saadet Partisi olarak milli eğitim alanındaki temel tespit, teşhis ve önerilerimizi içeren yirmi bir maddelik eğitim manifestomuz dün Genel Başkanımız tarafından kamuoyuna takdim edildi. Umarız ki iktidar bu rapordan istifade edecek ve gereğini yapacak. Öyle olmasını temenni ediyoruz. Yapmalarını ve bundan istifade etmelerini bekliyoruz esasen.
Yine bir diğerli önemli hususta pandemi sürecinin yükseliş yönünde ivme kazandığı şu günlerde bir taraftan elbette ki yaşam devam ederken mutlaka tedbiri elden bırakmamamız gerekmektedir. Aziz vatandaşlarımıza özellikle bu hususu arz etmek istedim. İlgililerin, bakanlarımızın, sağlıkçılarımızın, yetkililerimizin, devlet erkanının kim var ise, hangi tedbirler alınmışsa vatandaş olarak, bir birey olarak bu alınan tedbirlere uymak bizim boynumuzun borcudur. Eğer bu pandemi sürecinin bir an evvel bitmesini, sona ermesini bekliyor isek, tedbiri elden bırakmamamız gerekir. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılında hayırlı, uğurlu olmasını öğrencilerimize, öğretmenlerimize, Milli Eğitim Camiasına, ailelerimize ve ülkemize hayırlı olmasını, uğurlu olmasını e, temenni ediyorum ve en kısa zamanda da bu pandemi sürecinin sona ererek yüz yüze eğitimin bir an evvel yapılması için gerekli e, adımların atılmasını da temenni ediyorum. Bu duygularla televizyonları başında bizi izleyen aziz milletimizi, siz değerli basın mensuplarımızı saygıyla, hürmetle, muhabbetle selam, selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.